Doküman nasıl eklenir? Şu anda hiçbir eğitsel aktivitenin eklenmediği bir dersin ana sayfasını görüntülüyoruz. İlk aktivitemizi eklemek için bu yeşil butondan aktivite türümüzü seçebilir ya da sayfanın aşağı kısmındaki bu butondan örneğin doküman aktivitesi seçilip dokümanla ilgili bilgilerimizin paylaşılacağı bölüme geliyoruz. Burada dokümanımızın adını yazıyoruz. Dokümanımızla ilgili açıklamalarımız var ise bunları bu bölüme giriyoruz. Örneğin biz büyük veri analizi ders notları ekledir diye bir açıklama girdik. Burada dokümanımızın sistemde kalacağı, yani öğrenciler tarafından görüntülenebileceği tarih aralığını seçiyoruz. Bu tarih aralığından sonra öğrenciler bu dokümana erişemez durumda olacaktır. Dokümanımızı seçmek için yükle sekmesindeki seç veya sürükle bırak butonuna tıklayıp bilgisayarımızdan bir dokümanı yüklüyoruz. Bitirme kriteri öğrencinin dokümanı indirdiğinde mi yoksa görüntülediğinde mi dokümanla ilgili işlemi bitireceğini gösteren bölümdür. Burada gelişmiş ayarları göster sekmesinden üniteler kısmına hangi haftanın içeriği olduğunu girmemiz gerekiyor. Örneğin bu doküman birinci haftanın dokümanı ise birinci hafta yazarak Enter'a basmayı unutmayın. Kaydet diyerek dokümanımızın eklenip eklenmediğine bir göz atalım. Gördüğünüz gibi birinci haftada dokümanın, büyük veri analizi dokümanının görüntülendiğini görebiliyoruz. Bu görüntülemeyi listeleme ya da kart şeklinde yapabileceğimizi de burada görmüş oluyoruz. Bir sonraki uzaktan eğitim yönetim sistemi videosunda görüşmek üzere.